Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Bitcoin sert bir yükseliş yaptı. Rekorunu milim de olsa kırdı arkadaşlar. Devamı gelecek mi acaba, yoksa tuzağa mı çekiliyoruz? Ne olup bittiğini anlamaya çalışalım. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar son rekorumuz neydi? Bir önceki rekorumuz. Şöyle baktığımızda yüz on iki bin falandı. Hemen hemen bir milim üzerine iğne atıp rekor kırıldı arkadaşlar. Peki bu hareket şaşırttı mı bizi? Kısmen şaşırtmadı. Niye? Çünkü son haftalarda likidasyonlara değinmiştik biliyorsunuz. yüz on bir bin üç yüz dört yüzlerde likidasyonlar vardı. An itibariyle hepsini patlattılar arkadaşlar. Yukarı bir iğne daha gelebilir mi? Olabilir. Mesela yıllık bazdan baktığımızda şöyle gidelim arkadaşlar. Çok az bir şey daha kalmış yukarıda. O da yüz on iki bin yedi yüzleri falan gösteriyor. Hani belki onlar da patlatmak isteyebilirler. Ama netice olarak yüz on bir bin üç yüz dört yüz bandını zaten konuşmuştuk ve likidasyonları patlattılar. Bilmeyenler için nedir bu? Şimdi bazı insanlar düşüşüne mala giriyor. Hani diyor ki daha da dibe inecek bu diyor. Daha sonra ne oluyor? Bir birikinti oluşuyor. Bir seviyeye getirdikten sonra o düşüşüne girenlerin hepsi batıyor arkadaşlar. Olay bu. Belki daha sonra aşağıda birikintiler oluşacak. Ondan sonra da orayı patlatmaya gidecekler. Öyle düşünün. Şimdilik mesela bakın hemen yukarıda yüz on iki bin beş yüzlerde deminki dediğim yere yakın e, likidasyonlar var. Belki önce orayı patlatacak. Daha sonra da aşağıda yüz altı bin yedi yüzlerde birikmeye başladı. Nasıl birikiyor? İnsanlar gaza geliyor. Yükselişine mala giriyor. Kaldıraçlı tabii ki. E, bu defa da onları patlatmak için tekrar düşürüyorlar. Öyle düşünün arkadaşlar. Artık e, biraz kumara döndü bizim piyasa. Kaldıraç yaptığı için insanlar e, sürekli patlatıp duruyor adamlar. O yüzden yukarı aşağı yukarı aşağı gidip duruyor. Bir gün herkes batarsa belki rally'yi o zaman getirebilirler. Öyle düşünün. Neyse, düşen trend hattının tekrar üzerine attık. Ve dün şöyle bir olay oldu arkadaşlar. Mesela yeşil düşen trendimiz var biliyorsunuz. Bir de son videomda bahsettim, yüz dokuz bin dört yüz elli seviyesi vardı. Oraya bir iğne geldi arkadaşlar. Daha sonra kapanışını şöyle trendin altında yaptı. Bir dört saatlik mumda da direktman hedefine geldi. Teyitsiz bir şekilde yürüttüler. Ama netice olarak arkadaşlar yüz dokuz bin dört yüz elliyi kırdı. Daha sonra hedefine gitti. Doğru mu arkadaşlar? Biz bu seviyeleri boşuna vermiyoruz. Hani bunlar da bir ihtimaldir gibisinden dirençleri veriyoruz. Bazen teyitli gidiyor, bazen teyitsiz gidiyor. Neticede e, şu an baktığımızda arkadaşlar Önemli bir dirence gelmiş. Bir de şu açıdan bakalım olaya. Şimdi burada da iki tane yükselen trend var. Bir kırmızı bir sarı. Gördünüz mü arkadaşlar? İkisinin birleştiği yere bir yükseliş gelmiş. Yani önemli bir dirençtir aslında. Şöyle baktığımızda. Devamı gelir mi bunun? Yani belki iğne bazlı o dediğim likidasyonları patlatırlar. Hani daha sonra şuna benzer bir şey görülebilir. Hani tekrardan bir retest senaryosu gündeme gelebilir. Şu şekilde. Daha sonra eğimini verir. Daha da yukarılara gider belki. Böyle bir şeyler görülebilir. Şu an bunu kestirmek zor. Bu yükseliş hafta içi geldi arkadaşlar. Haftalık muma baktığımızda şöyle bir görüntü var. Ama haftayı bir kapatsın bakalım. üç gün on beş saat var. Nasıl kapatacak bir bakalım. Yani biliyorsunuz bir günde uçtuğu gibi bir günde tekrar çakılabiliyor. Dolayısıyla kırmızı mumla falan kapatırsa farklı sinyaller ortaya çıkmaya başlar. Bakın rekorumuzun biraz milim üstüne iğne atılmış. Pardon arkadaşlar, şöyle yakınlaştırayım. Hatta bakın şöyle bir şey yani. Şurada rekorsa gördünüz mü? Bir milim rekor kırmışlar. Hepsi bu. Hemen herkes gaza geldi tabii doğal olarak. Ama şunu da söyleyeyim. Neticede elimizde hala şu iki haftalık sinyal mevcut. Bozulma oldu mu? Henüz olmadı. Gördüğünüz gibi. Hala sarı kırmızıların altında. Tekrar üzerinde kapatması lazım. on gün sonra teyidi geliyor bunun. Bunu yapabilirse devamını getirebilir tabii ki. Ee, güzel şeyler olabilir ondan sonra. Ama şu an hala bir soru işareti var. Niye? Bakın önemli dirence geldik. Demin duyurdum. Doğru mu? Diğer taraftan da günlük Bollinger üst bandına geldik. İki günlük Bollinger üst bandına geldik. Yani bu iki günlükte bayağıdır gelmiyordu. Aslında retestini bitirmiş oldu. Mesela yedi Mayıs tarihinde bandı yukarı yarıyor. Bir diğer mum içine giriyor. Üst bandı test etmeden düşüyor. Gördünüz mü? İnadına üst banda gelmedi, gelmedi, gelmedi. Gelmedi, gelmedi. İlk defa şimdi geldi arkadaşlar. Bu da önemli olduğunu düşünüyorum. Yani Bollinger üst bandının retesti gibi düşünün iki günlük grafikte. Ve bu ilk defa dün gerçekleşmiş oldu. Üç günlüğe bakalım. Üç günlükte de arkadaşlar üst banda gelmişiz. Yani ne gördük? Günlük üst band, iki günlük üst band, üç günlük üst banda geldik ve çok önemli dirençlerdir bunlar. Ve aşağıda da biraz likidasyonlar birikmiş. Dolayısıyla bir düzeltme yaparsa şaşıralım mı? Şaşırmaya gerek yok tabii ki. Hani bir anda gitti arkadaşlar. Nasıl diyeyim? İnsanlar gaza gelip mala giriyor diye gitmiyor. Geri sayım başlıyor, düğmeye basıyor adamlar. Botlar devreye giriyor. Birden roketi atıyorlar. O yüzden tek bir mumla yukarı gidiyor. Şimdi aynı adamlar tekrar nasıl diyeyim? Şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi ben piyasa yapıcısıyım, tamam mı?
Diyorum ki milleti bir gaza getireyim diyorum. Hem likidasyonları patlatayım. Hem insanlar long, long pozisyonuna girsin. Aşağıda likidasyonları biriktireyim. Hem de spottan dünya kadar para kaldırayım. Nasıl yapayım ben bunu? Şöyle bir roket attırayım. Millet de gaza gelir. Ondan sonra biraz yataya bağlarım. Bu yataya bağlarken de millet alır ben satarım. Millet alır ben satarım. Millet alır ben satarım. Millet alır ben satarım derken yeterince tokatlarım. Ondan sonra yatırımımı çekerim. Tekrar düşürürüm. Böylece bir sürü para kazanmış olurum. Yani arka plan böyle işliyor arkadaşlar. Tabii e, adamlar bunun botlarını kuruyor direkt. Botlarla daha kolay oluyor. Kendi ekran başına geçip alsat yapmasına gerek yok. Tamamen botlar istediği şekilde ilerletiyor işi. Anlatabildim mi arkadaşlar? Dediğim gibi şimdi haftalık kapanışı bir bekleyelim sabırla. Ee, bir de şöyle bir detay paylaşayım. Şöyle haftalığı açayım mesela, tamam mı? Arkadaşlar bir de e, uzun dönem önce ben bir kanal göstermiştim hatırlıyorsanız. Bir sene önce falan bile gösteriyordum ben bu kanalı. Güncel görüntüsü bu. Önemli bir kanaldır. Mesela işte geçmişte iki bin yirmi birde yapılan tepe olsun. iki bin yirmi ikide yapılan dip olsun. Bunları birleştirince bir kanal ortaya çıkıyordu. İşte bunun teyidini nasıl alırsın? Doğru bir kanal mı? Orta çizgisine bakarsın. Ve gördüğünüz gibi orta çizgisi de mükemmel bir şekilde çalışmış. Burada, burada da üzerine atmış, haftalık kapanışlarla tutunmuş. Daha sonra roket atmış gibi gibi. Şimdi arkadaşlar diyelim rally devam ediyor. Nereye gidebilir? Ona bakalım biz. Mesela bu kanalın üst bandı nereyi gösteriyor? Şöyle baktığımda yüz on yedi bin beş yüzü gösteriyor. Olur ya, yükseliş devam etti. Bu kanalın üst bandı da aklınızın bir köşesinde bulunsun. yüz on yedi bin beş yüzlerde hemen hemen. Yani bunlar ileriki senaryolar tabii ki. Ama e, rally devam edecekse bu kanalın üst bandını takip edeceğiz. O da yüz on yedi bin beş yüz. Mega mega rally gelir mi? Bu kanalı kırması lazım yukarı arkadaşlar. Öyle bir senaryoda şunu yapar tabii ki. Şöyle zikzak şeklinde şuna benzer bir şey yapar yani. yüz elli bin gibi gibi. Tabii bunları zamanla konuşacağız. Kanalın üstünü yararsa öyle konuşacağız. Biliyorsun ben gazlamayı sevmiyorum arkadaşlar. E şu anda da bir yükseliş geldi diye haftalık kapanışta gelmemiş. Önemli dirençlere gelinmiş. Doğru mu? Hemen peşin peşin böyle rally başlıyor. İşte e, gaz vermeye gerek yok. Altcoin'lere baktığımda ufak altcoin'lere yani Bitcoin yüz on bir bine gelmiş arkadaşlar. Hepsi yerin dibinde duruyor yani. Hala yerin dibinde duruyor. Tabii Ethereum'u falan kastetmiyorum arkadaşlar. Ethereum Bitcoin'le paralel giden bir üründür. Ama minor altcoin'ler, yani birçoğunun bin x diye yatırım yaptığı coin'ler hala yerin dibinde arkadaşlar. Hala yerin dibinde. Ya şöyle bir örnek vereyim mesela.
Tensor'u açayım. Gördünüz mü arkadaşlar? Hala çok diplerde duruyor böyle. Veyahut ne olabilir? T I A olabilir. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani çok çok dipteler. Yani boğa kaçmaz yani. Tren kaçmaz buradan. Yani iyice emin olduktan sonra isteyen sepeti yapar veya bekler, ne yaparsa yapar yani. Nasıl diyeyim? En dipten kimse alamadığı gibi en tepeden de kimse satamaz ya. Öyle bir durum var. En tepeden alanlar oldu mu? Evet oldu. O ayrı konu tabii ki ama normalde e, alttan alan adam en tepeden satamıyor arkadaşlar. Öyle bir dünya yok. Dolayısıyla dipte de o şekilde en dipten kimse alamıyor. Bakın dip dersin burası aynı şuradaki gibi. Dip dersin tekrar daha da dibe gidebiliyor. Burada da aynı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar oluyor yani. Mesela E A'ya bakalım. Gördünüz mü? Burada da çok dip. İnsanlar bunu iki altmışlardan aldı. Şu an yirmi kat aşağıda arkadaşlar. Şöyle anlatayım bir de. Ben sepeti sattığımda neredeydi biliyor musunuz? Yani dört kat daha yukarıdaydı bu ürün misal. Yani ben buradayım. Daha çok videolar gelecek. Haftalık kapanıştan sonra tekrar masaya yatıracağız durumu. Şimdilik tablo bu. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşır. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço.
Ramço. Oh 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 Ramço, oh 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 Ramço, oh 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler, vermez taviz. Dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o. Terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır. Satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar. Düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh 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 Ramço, oh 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 Ramço, oh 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 Ramço, Ramço. Oh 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 Ramço, oh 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 Ramço, oh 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 Ramço, Ramço.